Saygıdeğer takipçilerim merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Aile birleşimi yoluyla Almanya'ya gelen vatandaşlarımız genellikle şu soruyu soruyor. Belki siz de kendi çevrenizde bu soruyu çok duymuşsunuzdur. Aile birleşimiyle geliyor ama kısa sürede bir iki yıl içerisinde tekrar boşanmayla bu evlilikler sona eriyor. Bu tabii ki ilk gelişte eşe bağlı olarak alınan oturum uzatılıyor mu, uzatılmaz mı? İşte böyle bir kanaat var. Diyorlar ki Şerif Bey ben geldim ama eşimden boşanma aşamasında veya boşandık, beni tekrar Türkiye'ye sınır dışı ederler mi? Oturum hakkımı vermezlermiş, bu doğru mu diye soruyorlar. İşte bu videoda hem Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ortaklık hukukuna, yani uluslararası hukuka, hem de Alman mevzuatındaki düzenlemeye göre bu hakkın olup olmadığını, Türkler için böyle bir oturum hakkının olup olmadığını cevaplamaya çalışacağım. Kendi alanım olmasa bile. Evet, bilgi dolu, dop dolu bir videoyla daha beraberiz. Videoya başlamadan önce hemen şunu belirteyim. Ben Türkiye avukatıyım, bildiğiniz gibi kanalımı takip edenler. Ancak Almanya'da oturum hakkı tamamen Alman hukukunun işi. Bu anlatacağım Alman hukuku değil sadece Avrupa Birliği hukukundan kaynaklandığı için bütün Avrupa ülkelerini, yani üye ülkelerini de bağlayan bir şeydir. Bu nedenle örneği ben hep Almanya'dan anlatacağım. Ancak bu tüm Avrupa Birliği üyesi ülkelerdeki vatandaşlarımız için de geçerlidir. Bunu bilin. Ancak o ülkelerdeki oturum hakkını alma konusu benim işim değil, bizim işimiz değil. O ülkede, Almanya'daysanız Alman hukukunda bir uzmana başvurmanızı tavsiye ederim. Bizi aramayın. Baştan bunu söyleyeyim. Bu bir. İkincisi, videomuzda verdiğimiz ve kaynaklarını gösterdiğimiz hukuki delillerle hakkınızı aramanızı tavsiye ederim. Türkiye'den Almanya'ya aile birleşimi yoluyla gelen, ister erkek olsun, isterse gelinlerimiz, isterse damatlarımız olsun, gelenler genellikle ilk geldiklerinde eşe bağlı olarak bir oturum alırlar. Süreli bir oturum alırlar. Oturumu aldıktan sonra tabii ki yıllara göre, Almanya'da ikamet ettiklerinde yıllara göre. Şimdi üç yılı geçirdikten sonra, oturduktan sonra aslında eşten bağımsız olarak oturum alma hakları var. Bu neye göre? Genel kural olarak söylüyorum. Alman Oturum Kanunu, yani Aufenthaltsgesetz'in otuz birinci maddesine göre eğer Almanya'ya aile birleşimi yoluyla bir Türk vatandaşı için söylüyorum, gelmişse veya diğer yabancılar için de geçerli bu, gelmişse ve kendisi Almanya'da en az üç yıl evli kalmışsa, bakın Almanya'da diyorum, Almanya sınırları içerisinde fiili evliliğin burada olması gerek. Bu kişiler üç yıl sonra boşansa bile oturumları bir yıl uzatılıyor. Şayet evlendiği kişi ölmüş ise, bu üç yıl içerisinde ölmüşse tabii ki bunlardan bu şart aranmıyor. Neye göre? Alman Oturum Kanunu'nun otuz birinci maddesine göre. Peki bu kuralın istisnaları yok mu? Elbette var. Kanun onları da saymış. Eğer diyor ki aile birleşimi yoluyla Almanya'ya gelen vatandaş, yabancı, eğer boşanmada kendi kusuruyla boşanmaya sebebiyet vermemişse veya özellikle ve özellikle aile içi şiddetin mağduru ise veya yaşı reşit değil ise veya Alman hukukunda etki edecek şekilde evliliğin iptali söz konusuysa, ki bunların hiçbirinde kusuru yoktur. Bu durumda diyor ki üç yıl evli olma şartı aranmaz. üç yıldan önce olsa bile bunların oturumları uzatılır. Bu genel kural. Bütün yabancılar için geçerli. Ancak kanun bir şey daha koymuş oraya. Bu hakkın kötüye kullanılmaması için, yani bu istisnadan faydalanacaklar için diyor ki evet üç yıldan önce de olsa bunlar tamam yararlanırlar, ancak bunlar herhangi bir sosyal yardım, yani Arbeitslosengeld zwei dediğimiz, Hartz vier dediğimiz bir sosyal yardım veya Alman on ikinci Sosyal Sigortalar Kanunu'na göre Grundsicherung dediğimiz temel güvence yardımı almaması gerek. Kendi ayaklarının üzerine kendi geçimlerini sağlamaları gerekir. Bakım, sağlık ve emeklilik sigortalarını da kendilerinin ödemesi gerekir diyor. Bu şartı da koyuyor. Peki bu genel kuralın başka istisnası yok mu? Var. Bu kural işte Türk vatandaşları için geçerli değil. Bunu daha önce bir videomda anlattığımı söyledim. A E T döneminde, yani Avrupa Ekonomik Topluluğu dönemindeki, daha sonra Avrupa Topluluğu, daha şu, şu anda da Avrupa Birliği olmuştur ve bunlar birbirinin devamıdır. O dönemde Ortaklık Konseyi oluşturulmuş ve bir bölü seksen numaralı bir Ortaklık Konseyi kararı alınmıştır. Avrupa Birliği ile, bugünkü Avrupa Birliği, o dönemki A E T ile bugün de hala geçerlidir. Ve burada bazı hakları vardır Türk vatandaşının. Ondan dolayı buradaki üç yıl kuralı bu şartlar, yani bu Ortaklık Konseyi kararındaki şartlar yerine getirilirse uygulanmaz. Nedir bu şartlar? Bakın hemen birden bakalım. Ortaklık Konseyi kararı, yani bir Temmuz bin dokuz yüz seksende alınan Ortaklık Konseyi kararı ne diyor? Şayet diyor bir Türk vatandaşı Almanya'ya gelmişse veya Avrupa Ekonomik Birliği, şu anki A B üyesi bir devlete gelmişse ve yasal olarak gelmişse ve iş piyasasına girmişse, eğer diyor bir işverenin yanında en az bir yıl çalışmış ise O zaman bu kişinin diyor oturumu uzatılır. İşte orada devam ediyor. üç yıl çalışırsa daha ayrı bir haklar veriliyor. dört yıl çalışırsa daha ayrı haklar veriliyor. Normalde yedinci maddesine göre de aile bireyi olarak eş veya çocuk, aile bireyi olarak Almanya'ya gelmişse veya Avrupa Birliği üyesi ülkeye gelmişse bir Türk vatandaşı eğer üç yıl ikamet etmişse burada yine oturum alabiliyor. Çalışma şartı olmadan üç yılı geçtikten sonra bağımsız olarak oturma hakkı alabiliyor. Ama bizim konumuz burada üç yıldan öncesi. Kanundaki düzenleme üç yıl önce, üç yıl dolmadan evliliği sona ermesi hali. O zaman altıncı madde demin söylediğim gibi burada en basit söyleyeceğim örnek, eğer bir Türk vatandaşı Almanya'ya aile birleşimi yoluyla gelmişse ve en az bir yıl aynı işverenin yanında çalışmışsa ve aynı işverenin yanında hala iş mevcutsa ve o işverenin yanında çalışmaya devam ediyorsa, edebiliyorsa, iş hazırsa o zaman bunun oturum izni uzatılır. Çalışma izni uzatılır ki çalışma izni Avrupa Adalet Divanı kararlarına göre aynı zamanda oturum iznidir. Bunu da bilelim. İşte Türklerin sadece Türklere özgü bir hak vardır. Hatta bu konu, yani bu Ortaklık Konseyi kararından dolayı da Alman mevzuatına da girmiştir bu. Yine Alman Oturum Kanunu'nun dördüncü maddesinin birinci fıkrasında bakın ne diyor? Federal Almanya'ya girmek ve burada ikamet etmek isteyen yabancılar Avrupa Birliği hukuku veya kanun hükmünde kararname ile başka bir düzenleme öngörülmemiş veya diyor, bakın burada işte Türk vatandaşlarını ilgilendiriyor. Avrupa Ekonomik Topluluğu ile Türkiye arasında bir ortaklık kurulmasına ilişkin on iki Eylül bin dokuz yüz altmış üç tarihli Ankara Anlaşması, tabii ki bu anlaşmaya istinaden bir ikamet hakkı mevcut değilse, bakın burada bu hakkı alabiliyor Türk vatandaşları. O zaman diyor ki ikamet izni almak zorundalar. Aynı maddenin ikinci fıkrası da diyor ki Avrupa Ekonomik Topluluğu ile Türkiye arasındaki ortaklık anlaşmasına göre ikamet hakkı kazanmış bir yabancı, yani Türk vatandaşı süresiz oturum, yani Niederlassungserlaubniss veya Avrupa Birliği süresiz oturum hakkı Erlaubnis zum Daueraufenthalt E U yoksa, böyle bir hakları yoksa bu ikamet hakkının mevcudiyetini bir oturum izni, yani Aufenhaltserlaubnis sahipliğiyle kanıtlamak yükümlülüğündedir. Oturma izni de yazılı talep üzerine düzenlenir diyor. Görüldüğü gibi işçi ailesi olarak Almanya'ya gelen Türk vatandaşları için bir bölü seksen sayılı Ortaklık Konseyi kararı bir teminattır ve Alman mevzuatının da içine girmiştir. Şimdi bu düzenlemeleri beraber aldığımızda şunu söyleyebiliyoruz rahatlıkla. Evet, bir Türk vatandaşı şayet Almanya'ya geldikten sonra üç yıl içerisinde boşansa dahi eğer bir yıl bir işverenin yanında çalışmışsa onun oturum izni uzatılmak zorundadır.
Bu mevzuata göre bu hakkı vermek zorunda Almanya veya diğer Avrupa Birliği ülkeleri. Onun için sorumuzun cevabı budur. Yani üç yıl önce de üç yıl dolmadan, evlilik üç yıl dolmadan boşanan kişi de oturum hakkı alabilir. Ama şartımız neydi? Kendisinin mutlaka ve mutlaka en az bir yıl çalışmış olması gerekiyor. Şimdi burada soru şu gelebiliyor ki soruluyor da kısa süreli çalışmalar. Çünkü Almanya'da iş piyasası daraldı. Peki ben kısa süreli çalışsam, yani Aushilfe dediğimiz, mini job dediğimiz haftada beş saat altı saatlik bir çalışma yapsam bu bir çalışma sayılır mı? Buna rağmen bir sosyal yardım alma durumu olursa, demin söylemiştik sosyal yardım almama şartı da vardı bu istisnalardan faydalananlarda. Acaba benim oturum hakkım olur mu, yoksa bu şartları yerine getirmedim diye beni Türkiye'ye gönderirler mi? Bu konu tartışma konusu olmuş. Gerçekten de bir vatandaşımız iki bin yılında Almanya'ya aile birleşimi yoluyla gelmiş fakat çok sürmeden boşanmayla bitmiş. Kendisi oturum almaya devam etmiş ancak çalışmaları hep Aushilfe olmuş. Yani haftada beş buçuk saatle yüz seksen euro almış. Bu oturumu bir iki defa uzatıldıktan sonra kendisi tekrar istediğinde iki bin sekiz yılında Alman Yabancılar Dairesi hayır demiş. Sen çalışman çalışma değil. O gün uyanmış Alman dairesi. Demiş ki seninki bu çalışma sayılmaz ve sen arada da yardım aldın. Her ne kadar şu an çalışması biraz daha artmış, haftalık on saate çıkmış, dört yüz euroya çıkmış ama yine de bu yeterli değil benim için, sen bu haktan faydalanamazsın diye uzatma talebini reddetmiş. Bunun üzerine vatandaşımız hemen Berlin İdare Mahkemesi'ne dava açıyor. Berlin İdare Mahkemesi de önüne böyle bir şey gelince Türk vatandaşı tabii ki başvuran, o zaman Ortaklık Konseyi kararına göre acaba bu çalışma sayılır mı sayılmaz mı? Çünkü Ortaklık Konseyi kararında çalışmadan, iş piyasasından bahsediyor, ikametten bahsediyor. Ama bu çalışmanın işte Vollzeit yani tam günlü mü yoksa part time yarım günlük mü veya kısa süreli mi olacağı diye bir ayrım yok mevzuatta. Yani Ortaklık Konseyi kararında işte kafasına takılıyor mahkemenin ve Avrupa Adalet Divanı'na bunu soruyor. Ne zaman? iki bin on yılında. iki bin on yılında ABAD yani Avrupa Adalet Divanı bu soruyu cevaplandırıyor. Diyor ki çalışma diyor sürekli ise ve o çalışma neticesinde de diğer çalışanlar gibi yani Teilzeit veya Vollzeit, tam günlü veya part-time çalışanlar gibi bazı haklar elde ediliyorsa, örneğin izin hakkı, yıllık izin hakkı elde ediliyorsa bu bir çalışmadır diyor ve bu kişi de işçi sınıfına girer diyor. Bunu sen işçi olarak sayacaksın Ve Türkiye Avrupa Ekonomik Topluluğu arasındaki bu bir bölü seksen Ortaklık Konseyi kararının altı Taksim bir maddesine göre bunu işçi sayacaksın ve oturumunu uzatacaksın diyor. Avrupa Adalet Divanı'nın böyle bir karar vermesi tabii ki sadece Almanya için değil, bütün Avrupa Birliği üyesi ülkelerdeki vatandaşlarımız için de çok önemlidir bu tanım, işçi tanımı. İşte Berlin İdare Mahkemesi de bu karara, yani Avrupa Adalet Divanı'nın bu görüşüne istinaden davayı kabul ediyor ve vatandaşın oturum süresinin uzatılmasına karar veriyor. Tabii ki Alman idaresi buna karşı itiraz ediyor ve bir üst mahkemeye, yani Oberverwaltungsgericht dediğimiz Bölge İdare Mahkemesi'ne, Berlin-Brandenburg Bölge İdare Mahkemesi'ne itiraz ediyor, istinafa gidiyor. Bölge İdare Mahkemesi de bu talebi reddediyor. Yani itirazı reddediyor. Bizim yine bizim vatandaşımızı haklı görüyor. Bunun üzerine bu sefer temyiz ediliyor Alman idaresi tarafından. Temyiz federal, yani Almanya'nın federal Danıştay'ına geliyor. Alman Federal Danıştay'ının birinci dairesi on dokuz Nisan iki bin on ikide bu davada kararını veriyor ve temyiz talebini reddediyor. Temyiz talebini reddederken de şu gerekçeleri sunuyor. Diyor ki bu vatandaş, bu Türk vatandaşı evet kısa süreli de olsa, arada yardım da alsa çalışıyor ve ortaklık konseyi kararına göre bu kişi işçidir. Oturum izni vermek zorundasın. Aynı zamanda bu kişi hep çalışmış, aynı işverenin yanında yedi yıl kısa süreli de olsa çalışmış, işçi statüsüne girer ve buradaki tanım da, yani vatandaşımızın çalışması da Avrupa Adalet Divanı'nın işçi tanımına da uygundur deyip reddediyor temyiz talebini. Dolayısıyla karar kesinleşiyor ve vatandaşımız oturumunu uzatma imkanına sahip oluyor. Bu karar gerçekten de çok önemli. Çünkü Alman yargısı içerisinde en üst makamdan verilmiş bir karar. Yani Anayasa Mahkemesi'ni saymasak federal düzeydeki Danıştay tarafından verildiği için bu karar bütün vatandaşlarımız için emsal oluşturuyor. Bir de onu söylemiştim demin. A B A D'ın bu şekilde karar vermesi Avrupa Ekonomik Topluluğu'yla Türkiye arasındaki ortaklık konseyi kararını da gerekçe göstererek işçi tanımı yapması, o da bütün Avrupa Birliği ülkeleri içerisindeki vatandaşlarımız açısından bir emsal karardır. İşte bunu sizinle hem soruyu cevaplandırmak istedim hem de bu hukuki argümanları veya dayanakları sizinle paylaşmak istedim bu videomda. İnşallah faydalı olmuştur. Videomuzu faydalı buluyorsanız, buraya kadar da izlediyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini de açarak yeni videolarımızdan anlık haberdar olmanızı tavsiye ederim. Peki, yeni bir konuda, yeni bir videoda buluşmak üzere. İyi günler. Bizi takip etmeye devam edin.